Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifte şöyle buyuruyor. Kim faziletine inanarak ve sevabını Allah'tan bekleyerek teravih namazını kılarsa geçmiş günahları bağışlanır buyuruyor. Onun için bizler de inşallah bugün akşam itibariyle teravih namazlarını kılmaya başlayacağız. Ne yazık ki ülkemizde bulunan bu hastalık, bir virüs nedeniyle e, camilerde cemaatle teravih namazı kılınmayacak. Peki bizler tek başımıza veyahut da evde cemaatle kendimiz teravih namazı kılsak olur mu olmaz mı? Eğer evde kendimiz veyahut da ailemizle birlikte teravih namazı kılacak olursak caizdir, namazımız kabul olur. Onun için bizler de camide cemaatle kılamasak da evde bu e, sevaba nail olalım ve teravih namazlarını kılalım. Rabbim cümlemizi teravihi, e, teravih namazını dosdoğru kılanlardan olmayı ve Ramazan-ı Şerifini güzel geçiren kullarından olmayı nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.